Maalesef Gazze'de bir dram yaşanıyor. İnsani bir trajedi yaşanıyor.
Hı hı.
Yani dünyanın herhangi bir yerinde 1000 tane ağaç kesilse dünya ayağa kalkar.
Evet. Aktivistler değil mi? Sözde.
1000 tane hayvan kesilse, yani 1000 tane kuzuyu bir yerde telef etseler yahut da yaban hayvanlarından 1000 tanesini telef etseler dünya ayağa kalkar.
Evet.
Burada 12 bin insan hayatını kaybetti canlı yayında.
Evet.
Ve bu hayatını kaybedenlerin %70'i kadınlar ve çocuklardan oluşuyor.
Evet.
Yani bugün 14.11.2023 tarihi itibariyle 11.320 kişi hayatını kaybetmiş.
Hı hı.
Sabahtan bu yana kaç kişi ilave oldu onu bilemiyoruz.
Evet.
Bunun 3145'i kadın, 4650'si çocuk.
Evet. Ben dedik, ben 4600 çocuk. Hı hı.
29.200 yaralı var, %70'i kadın ve çocuk.
Evet.
Enkaz altında 3600 tane insan var. 1700'ü 1755'i çocuk. Enkaz altında ulaşılamıyor.
Evet.
Ve bir ateşkes, insani bir ara talep edildiğinde de yani alay edercesine günde 4 saat mola diyorlar.
Hı hı. Ki o molada zaten kendilerinin çıkarlarına, yani biraz dinlenelim ya da tabii tabii.
Bu mola kendi askerlerini dinlendirmek içindir. Yoksa 4 saatte ne herhangi bir göç mümkündür, ne taşınma mümkündür.
Hı hı. Tabii tabii.
Tam tersine. Yani bugün Şifa Hastanesi'ni bastılar.
Evet.
Nurdan Hanım, hastane, hastaları yerlerde süründürdüler.
Hı hı.
Doktorları dinlemiyorlar. Ve çalışanları soyunun dediler. Elbiselerinizi çıkarın. Filistinliler hep sokakta yakalayınca da öyle yapıyorlar ya.
Evet.
Acaba üzerinde patlayıcı var mı kabilinden?
Hı hı.
Ya bu bir cinayettir bakınız. İnsanlığın gözü önünde cinayet işleniyor. Şimdi bu cinayeti durdurmaya gücü yetmedi diyelim Batı'nın. En azından tepki koy. Evet, sivil toplum, vicdanlı insanlar bütün dünyada sokakları, meydanları dolduruyorlar.
Hı hı.
Gerekli tepkileri koyuyorlar. Hatta Macron o tepkileri görünce çocukların katledilmesine yeter dedi. Ama 2 saat sonra çark etti. O yüzden Cumhurbaşkanı bugün yani dik dur diyor ya, bir defa çocuk katline hayır dediysen, katliama hayır dediysen arkasında dur.
O yüzden akşam başka sabah. Evet. Hı hı.
Duramadı. <clears throat> Ancak buna rağmen demek ki sivil toplumun tepkileri, protestoları Macron'u etkilediği gibi diğer liderleri de etkileyecektir.
Hı hı.
Etkiliyor. Bu 4 saat mola meselesi de aslında bu tepkileri dindirmek için alınmış bir yani ne diyelim oyalayıcı bir karar olarak değerlendirilebilir.
Hı hı. Hı hı. Zaman kazanma gibi belki.
Şimdi yani Amerika'sı, Avrupa'sı burada Oral Bey'in söylediklerine ilave edecek bir şey yok.
Hı hı.
Tamamen insani duygularını kaybetmiş yönetimler, Soykırımdan yana, katliamdan yana. Dediğim gibi ya 1000 tane yaban ayısını affedersiniz katletselerdi ayağa kalkmışlardı. 12 bin insan bunlar.
Evet.
Her biri bir insan. Ama onlar Gazze'lilere maalesef insan gözüyle bakmıyorlar. İsraillilerin gözüyle bakıyorlar. Bu Aksa tufanı bize birçok şey öğretti.
Hı hı.
<clears throat> Öğrettiklerinden biri de Batı dünyasının, özellikle yönetimlerin doğudaki insanlara bakışının ne kadar şaşı olduğunu gösterdi.
Hı hı. Hı hı.
Siz Ukrayna'da çocuklar katledilince onu göreceksiniz ama Gazze'de katledilince onu görmeyeceksiniz. Tam tersine katledenlerin, katillerin <clears throat> yanında yer alacaksınız ki ortada savaş suçunu gerektiren bütün unsurların burada bir araya geldiğini, gerçekleştiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yönetimlerin buna bir dur demesi gerekirken maalesef ve maalesef dur demek yerine İsrail devletine açıktan destek veriyorlar.
Evet.
Bu şey ayrıca şunu da gösterdi tufan, Aksa tufanı ki bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ya bir çeteden ibaretmiş bunlar ya. Ya bugün Sayın Emine Erdoğan'ın söylediği gibi yani daha ne kadar insanın ölmesi gerekiyor ki bu Batı dünyası, bu insanlık ayağa kalkacak?
Hı hı.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu Komitesi.
Evet.
Ya bunların en azından müdahale kararı alması gerekiyor mu? Gerekmiyor mu? Gerekiyor. Demek ki aslında BMGK'da bir çeteden ibaret. Yine şunu öğretti bize bu gelişmeler, bu soykırım.
Hı hı. Evet.
Uluslararası kanunlar kağıt üzerinde bir mürekkepten ibaretmiş.
Hı hı. Hı hı.
Hani nerede uluslararası kurallar, kanunlar, savaş suçları vesaire? Hiçbiri. Demek ne var? Hakkın hani bir Türkçe'de söz vardır ya, hak verilmez alınır.
Hı. Alınır diye, evet.
Yani biz ne Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndan, ne Birleşmiş Milletler'den, ne İslam İşbirliği Teşkilatı'ndan bir şey istemeyeceğiz.
Hı hı.
İsteğimizi alacağız. Şimdi Filistinli bunu almanın yolunda gayret ediyor. Bugün aslında Başkan Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üzerinde durduğu çok önemli bir husus vardı.
Hı hı.
İsrail'e terör devleti derken, Hamas terör örgütü değildir derken, orada benim sürekli programlarda hatırlattığım bir şeyi hatırlattı.
Evet.
Dedi ki Hamas Filistinlilerin en büyük meşru siyasi partisidir.
Evet, söyledim. Hı hı.
Yani bu fevkalade önemlidir çünkü bilmeyenler Hamas'ı orada bir silahlı örgüt olarak telakki ediyorlar.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Oysa Hamas şu anda Filistinlilerin, sadece Gazze'deki Filistinlilerin değil, Batı Şeria'daki Filistinlilerin de Desteklediği en büyük siyasi parti.
Hı hı.
Buna bugün Cumhurbaşkanı'nın özenle işaret etmesi bence fevkalade önemliydi.
Evet, benim de dikkatimi çekti.
Riyad dönüşünde gazetecilere yaptığı açıklamada da aynı konuya temas etti.
Hı hı. Hı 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 hı.
Çünkü Hamas'ı sadece bir örgüt olarak aldığınız zaman, sadece 7 Ekim'de yaptığı çıkarma harekatıyla değerlendirdiğiniz zaman tanımamış olursunuz.
Hı hı. Evet.
Hamas 2006 seçimlerinde 174 sandalyeli Filistin parlamentosunun 74 milletvekilini kazanmış, %73 oyunu almış iktidar partisi, bir siyasi parti.
Hı hı.
O günden bugüne de seçimler yenilenmiyor. Neden yenilenmiyor?
Evet.
Çünkü biliyorlar ki bu seçim yenilenirse Hamas daha büyük bir farkla, efendim 2006 tabii.
2006 mıydı yıl? 2006 yılından. Hı hı.
Yani şu anda Mahmud Abbas'ın da süresi doldu, Meclis'in de süresi doldu.
Evet. Hı hı.
Ama yenilenmiyor. Neden? Hamas daha büyük bir oyla gelir diye. Ve şimdi bütün bunları görmezden gelip ya Hamas işte sivilleri, hayır. Hamas bir direniş hareketidir. Ve aynı zamanda Filistin halkının en büyük siyasi partisidir. Gazze'de siz onları yok etseniz bile Batı Şeria'da Hamas'ın desteği yine %70 civarındadır.
Hı hı.
Bunu bildiği için de İsrail sadece Gazze'ye değil, Batı Şeria'da saldırıyor.
Hı hı.
Batı Şeria'da bugüne kadar 200'e yakın insanı katletti Filistinliyi ve binlerce insanı yine tutuklayıverdi.
Evet.
Dolayısıyla hedefi İsrail'in Gazze'yi, Filistin'i insansızlaştırmak, Filistinlilerden arındırmak ve tamamen bir Yahudi <clears throat> toprağı haline getirmek ki bu Aksa tufanı bunun da artık mümkün olmayacağını tekrar bütün dünyaya hatırlattı.
Hı hı. Hı.
Çünkü Filistin davası son yıllarda, hatta son yıl 2022'deki yapılan normalleşme anlaşmalarıyla adeta unutulmuştu.
Hı hı. Hı hı.
Ve ya İsrail ordusu yenilmez bir ordudur. İsrail'e karşı durulmaz bir motto, bir şey yerleşmişti zihinlere.
Hı hı.
Bu Aksa tufanı gösterdi ki İsrail bir efsane değilmiş. İsrail kartondan bir devlet gibi.
Hı hı.
Bakınız <clears throat> 7 Ekim'den bu yana bir avuç Filistinli Hamas yiğidi yüzlerce zırhlı aracı ya hasara uğratmış, işlemez hale getirmiş ya tamamen ortadan kaldırmış.
Evet. Hı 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 hı.
Kaybolan işgal askerlerinin sayısını açıklamıyor bile şey.
Evet.
Hatta bir İsrail gazetecisinin bugün Twitter'a düşen şeyinde 1900 civarında askerin öldüğünü söylüyor.
Hı. Aslında algı operasyonları İsrail çok çok fazla.
Evet, algı operasyonları da var.
Hı hı.
Şimdi şunu da söyleyerek bu bölümde sözlerimi noktalayayım, fazla uzatmayayım.
Hı hı. Hı hı. Estağfurullah.
Bu İsrail'in Filistinlere karşı yürüttüğü bu gayri insani tavırları ve sürdürdüğü soykırıma karşı dünyada sesini çıkarabilen ve İslam ülkeleri de dahil buna en güçlü şekilde protesto edebilen, çıkarabilen şu anda Türkiye var.
Türkiye.
Türkiye bu gücünü nereden alıyor? Türkiye bu gücünü Başkan Erdoğan'ın milletin desteğiyle seçilmesinden, Türkiye'nin savunma sanayinde artık dışarıya ihtiyacının %20'lere kadar düşmüş olmasından, Türkiye'de demokratikleşmeye karşı yürütülen hareketlerin en son o 15 Temmuz o kalkışması dahil bertaraf edilmesini anladılar ki artık susturamıyorlar, deviremiyorlar, indiremiyorlar ve Başkan Erdoğan da yani Allah için hem inancıyla, hem dik duruşuyla, hem 50 yıllık devlet tecrübesiyle şu anda İsrail zulmüne karşı ikinci kez dik duran, One Minute'de ilk defa İsrail'in gerçek yüzünü ortaya bütün medya önünde sermişti ve şimdi de böyle.
Evet.
Şimdi İslam dünyasından maalesef beklenen ses çıkmıyor.
Aha. Evet, şu
İsrail öldürüyor, Türkiye yaşatmaya çalışıyor.
Evet.
Ve dikkat edin, Türkiye'den başka da o hastalara, o insanlara sahip çıkıp ülkesine götürüp onların tedavi edilmesi için gayret edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Türkiye'deki hükümetin ve bu milletin aynı zamanda bir şeyidir, karnesidir bu.
Evet. Hı hı.
Merhameti, şefkati, gücü, ilgisi, alakası.
Evet.
İşte Türkiye hastaları alıp yaşatmaya çalışırken İsrail Şifa Hastanesi'ni basıp maalesef oradaki hastaların ölüme terk edilmesine vesile oluyor.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Yine o görüntüler döner.